Şeyhim der ki... Ayıp gören gaybı göremez. Leyla'yı görmeyen Mevla'yı görür mü Yunus efendi? Bu köpek benim yarimin gözlerini son gören gözlerin sahibi Yunus efendi. Kendi gelir bulur beni. Leyla ile Mecnun'u tek mi sanırsın sen? Aşk biter mi Yunus efendi? Aşk bitmez ise... ...Leyla biter mi? Mecnun biter mi? Mecnun'un gözlerini son gören köpeğin gözleri biter mi? Hayat pahalı! Hayat pahalı! Dinleyin insanlar! Leyla oh